Keloğlan! Keloğlan burada mısın? Hay Allah.
Hı?
Keloğlan!
Hı?
Oğlum neredesin?
<laughs>
Keloğlan!
Ses çıkarma Çilli. Yakalatacaksın beni.
Bu kadar iş varken yine ortalıktan kayboldu. Ah benim tembel oğlum.
Hı? Sessiz ol dedim sana. <laughs> Tamam tamam. Çıkıyorum evinizden. Gagalamayın artık. <laughs>
Ne yapıyorsun kümesin içinde Keloğlan?
Dinleniyordum ana. Buraya bakmazsın diye düşündüm.
Oğlum tavuk musun sen? Niye kümeste dinleniyorsun?
Ana, ben artık tarlada çalışmak istemiyorum.
İstemiyor musun?
Evet, istemiyorum. Hep aynı şey. Sabahtan akşama kadar tarla sür, kargayı kovala, sebzeleri sula, bahçeyi gübrele, çitleri onar, ürünü topla. Hem işler hiç bitmiyor ki.
Oğul, bunların hepsinin yapılması gerekiyor. Bunları yapmazsan ne yapacaksın ki?
Köyde bir sürü yapacak iş vardır ana. Ben artık bahçeyle, tarlayla uğraşmak istemiyorum.
Ya ne istiyorsun?
Bilmiyorum ana. Elbette sen izin verirsen ana. Ha?
Tamam Keloğlan, git kendine bir iş bul o zaman. Tembellik etmek yok ama.
Sahi mi? Merak etme ana. Tarlayla bahçeyle kazandığımızdan daha çok kazanacağım.
Getireceğin akçe önemli değil oğul. Sen yeter ki çalış.
Hadi ana, kal sağlıcakla şimdi. Ben iş aramaya gidiyorum. Acaba hangi işi yapsam? Tabii ya. Bilgecan dededen iş isterim. Onunla çalışmak kim bilir ne kadar kolay ve eğlencelidir. <laughs>
Hmm.
Hı?
Hı?
Bilgecan dedeyle çalışmak çok iyi olacak.
Hoş geldin Keloğlan. Gel bakalım.
Merhaba Bilgecan dede. Nasılsın?
İyiyim Keloğlan. Sen nasılsın bakalım?
Ben de iyiyim Bilgecan dede. İş arıyorum.
İş mi arıyorsun? Zaten tarlanızda, bahçenizde işin yok mu senin Keloğlan?
Artık değişik bir şeyler yapmak istiyorum Bilgecan dede. Senin yanında çalışmak istiyorum.
Tamam o zaman. Tam sana göre bir işim var.
Bu kitabı okuyup araştırmamla ilgili notlar çıkarman gerekiyor. Ne dersin, yapabilir misin?
Hı? Yaparım da ben daha farklı bir iş düşünmüştüm.
Benim ihtiyacım olan çalışma bu Keloğlan. Hadi başla bakalım. Kolay gelsin.
Hı. Hay Allah, ne yapalım? Hiç olmazsa tarlada çalışmaktan daha kolay.
Bunlardan da not çıkarmalısın. Bunlardan da ve bunlardan da. Hadi ben çıkayım de sen rahat rahat çalış.
Hı. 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 Aha, aha, hı. Bilgecan dede, gözlerimi dinlendiriyordum.
<laughs> Bugün bunları halletsen yeter aslında. Yarın sabah da erkenden gelmen lazım.
<laughs> Bilgecan dedem, aslında galiba bu iş pek bana göre değil.
Ha? Sana göre değil mi?
Ben kendime daha uygun bir iş bakayım. Maceralı bir iş olursa bana haber verebilirsin.
<laughs>
Kolay gelsin çarıkçı amca.
Hı? Sağ ol Keloğlan. Buyur, tamir edilecek çarık mı getirdin?
Hayır, çırak arıyormuşsun. Ben de iş arıyorum. İzin verirsen çırağın olayım.
Doğru, arıyorum. Anlar mısın bu işten peki?
Evelallah usta. Elimden her iş gelir benim.
İyi ya, başlayalım bakalım. Anladın mı Keloğlan? Tabanlarının sağlam olması çok önemli.
Anladım usta. Bana ilk işimi verebilirsin artık.
Şöyle kolay bir şeyden başlayalım. Al bunları tamir et bakalım. Öğleden sonra sahibi almaya gelecek.
Hı? Bunlar bana tanıdık geldi. Ama neyse. <laughs> Ah! Oh! Oh! Ay! Ah! Hı? <laughs> Tamamdır usta. Yepyeni oldu bu çarıklar.
İyi görünüyor. Ama bir kontrol edeyim.
Merhaba çarıkçı.
Hı?
Hazır mı benim ayakkabılarım?
Hazır kara vezir.
Ha? Tamir ettiğim çarıklar kara vezirin miymiş?
Keloğlan'ın burada ne işi var?
Yeni çırağım efendim. Bugün başladı. Hatta sizin ayakkabılarınızı o tamir etti.
O mu tamir etti? <laughs> Bu hoşuma gitti işte. Aferin Keloğlan. Getir de giyeyim şunları. Bunun benim çarıklar olduğuna emin misin çarıkçı?
Sizin çarıklarınız kara vezir. Eminim.
Niye olmuyor o zaman? Bastır biraz sen de.
Eyvah!
Bunun cezasını çekeceksin çarıkçı. Mutlaka bilerek yapmıştır Keloğlan bunu.
Hayır efendim. Keloğlan hiç öyle şey yapar mı? Hep sizin olduğunu bilmiyordu ki.
Bu iş bana göre değilmiş. Hakkını helal et usta.
Kolay gelsin Demirci amca.
Sağ olasın Keloğlan. Hoş geldin. Ne lazım söyle bakalım.
İş arıyorum da. Belki bana verecek bir işim vardır diye düşünmüştüm.
Niye iş arıyorsun Keloğlan? Zaten işin yok mu senin evinde tarlanda?
Yoruldum o işlerden Demirci amca. Değişik, daha eğlenceli bir iş arıyorum.
Demirciliğin daha kolay ve eğlenceli olduğunu mu düşünüyorsun?
Ateşte demire istediğin şekli vermek, değişik gereçler yapmak zevkli değil mi?
Bu işin güzel yanları da var tabii.
O zaman çırağın olmama izin ver. Ha?
Tamam Keloğlan, kabul. Hadi şuradan örsü getir de sen de başla. <laughs>
<laughs> Ağırmış bu biraz.
Tamam Keloğlan. Bırak onu. Başka bir iş vereyim sana, gel. Bak Keloğlan. Yeni işin bu ateşi körüklemek. Bu ateş hep sıcak kalmalı. Yoksa demiri istediğim gibi işleyemem. Anladın mı?
Anladım usta, merak etme sen.
Başla bakalım o zaman. Unutma, ateş hep çok güçlü yanmalı.
<laughs> Burası bizim tarladan bile sıcakmış.
Ateş sönüyor Keloğlan, körüklesene.
Tamam usta.
Daha hızlı körükle.
Bu iş böyle olmayacak.
Ateş sönüyor Keloğlan, körüklesene. <laughs> İyi misin Keloğlan?
İyiyim usta.
Ne oldu orada Keloğlan?
Galiba demircilik de bana göre değilmiş. Hiç kolay ve eğlenceli bir iş yok mu?
Hiçbir iş kolay değildir.
O zaman ben ne iş yapabilirim?
Her işin zorlukları vardır. Ama güzel yanları da vardır. Zorluklarına rağmen işini seversen hiçbir iş zor gelmez.
Hı? <laughs> Anladım galiba usta.
İstersen tekrar tarlana dönebilirsin Keloğlan.
Ama gitmeden önce burayı toparlamana yardım edeyim.
Yok yok, <laughs> sen doğru evine git Keloğlan. Ben toparlarım burayı, hadi.
Verdiğin ders için de sağ ol usta. Hı? Ben taşırım ana.
<laughs> Keloğlan, ne oldu, başka bir iş bulamadın mı?
Buldum ana. Ama hiçbir iş kolay değilmiş. Onu da öğrendim.
Bütün işler zor muymuş yani?
Hayır ana. Severek yaptığım bütün işler kolaymış. Önemli olan yaptığın işi sevmekmiş. Ben de tarlamızda çalışmayı seviyormuşum aslında.
Sen bugün